Merhaba arkadaşlar, bugün Kafa Topu iki oynuyoruz. Arkadaşlar bugün yanımızda Resul var.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün Eren'in kanalında Kafa Topu iki oynayacağız. Önce bir ödülleri açıyoruz. Kafa Topu ikiyi ben bilmiyorum. Oynamadım da.
Yapıştır müthiş.
Ve şu an çekiyoruz.
Ben altıda oynadım ha. Sen bilmen ha. Resul.
Hmm.
Ben altıyı. Bak bir beni izle öğren, tamam mı?
Tamam.
Bak.
Geldi.
Bak.
Nereye vuralım?
İzle.
Buraya vurmayalım. Şuraya vuralım.
Al işte. Kıl payı. Tam şöyle yapsam bence olur.
Ah be. Bak. Şura olur bak. Sol olur.
Hocam ben ya
Bas. Orada. Şu, şurada olsun. Orada.
sıkıntı. Geçil. Bak.
Sol.
Geçil. Geçil. Ah, onu bilerek atmadım. Var ya.
Kaç kaç şu an? bir sıfır gerideyiz.
Yeniliyorum lan.
Ve gol.
Kurtar. E o direkt oldu. Nasıl lan?
Nasıl oğlum? Sol. Ortaya vurdum ha.
Ben mi vurdum lan?
Ve bitti, yenildik.
iki sıfır yenildik arkadaşlar.
Biz bir kafa topu ikiyi bir geçelim mi? Hani o gerçek oyun var ya. Onu
Onu da onu geçmeyelim de. Benim hangi oyunlarım var?
bir başka bir <coughs>
Yokmuş. Kafa topuya tekrar girelim.
geride kalsın bir beğeni ve like atmanızı isterim. <coughs>
Arkadaşlar maç başlıyor. Benden başlıyor tabii ki.
Lan beş saniye var, çabuk. Çok vurdum ya.
Nasıl?
Çok vurdum.
Beş liraya attı. Kıl payı.
Şu o tarafı.
Bunu ben atarım oğlum. Bunu ben kurtarırım. Ben kurtarırım dedim ya. Rezil oldum.
Gol. Tamam, bir birliği bulduk.
Gol.
Tamam tamam tamam. Şu taraf. Tamam. Çok atma.
Çok attım. Çok attım.
Mal işte.
Bir sistem.
Şu taraf.
Tamam, ıskaladı. Bunu. Bunu.
Bunu sola sağ. Tamam.
Gol. iki iki.
İki elli, iki iki bulduk. Ya.
Iskaladı. Ben ne yapacağım?
Hadi hadi. Bunu atarsak giriyoruz.
Ya çok bastı. Kıl payı. Ulan kıl payı. Yapmıştım.
Arkadaşlar tatiliniz iyi geçiyor inşallah.
Ah!
İnşallah tatiliniz iyi geçer.
Çüş lan çüş çüş. Bağırma. Sesin de çıkmıyor zaten. Arkadaşlar tatiliniz çok iyi geçiyor herhalde. Bildiğim kara bildiğim kadarıyla
İnşallah. Reklamımız çıktı keşke. Herkesin cuma günleri iyi geçer inşallah. Videoyu burada sonlandırak. Ve bir daha çekeceğiz. Saat şu an daha varmış. Daha.
yine bir geçiyor.
İstediğiniz arkadaşlar istediğiniz saatte uyuyabilirsiniz. İstediğiniz saat.
Yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın bu arada.
Onu demeyi unuttum.
Şey unuttum videoya girişimde.
Ben like atmasını dedim. Ben sende haberim var.
Abone olun arkadaşlar.
Günde okul okul olduğu için çok video atamıyoruz.
Lütfen çünkü. Evet.
Çok bastın.
Hayır.
Bak.
Kurtardı bak. Sadece kurtardı. Ben de yapacağım ha.
Aynı köşe.
Aa ben de kurtardım valla.
Aynı köşe atma. Bu sefer sol.
Ah kıl payı.
Of, keşke direkten girse.
Direkten gol olsa zaten nasıl olurdu lan?
Böyle.
Olmaz ki. Tekrar bana gelir. Aha. Ya çok bastı.
Sen de hep de onu sorma. Hocam Resul. Ya hocam diyorum ya. Hadi. Hadi. Ya. Kıl payı gene. Chest'ten şu. Ne yapsam olmaz. Mümkün değil mi? Ya maç bitti ya.
Değil.
Gene yenildim.
iki sıfır.
Ama daha penaltılarda oynuyorum lan. Penaltılarda kötüyüm. Ama gerçek maçlarda.
Gerçek maç oynuyoruz şimdi.
Penaltılarda değil arkadaşlar.
Şimdi gerçek maç. Başarısı bu olsun mu? Arkadaşlar yorumlara hangi takımlı olduğunuzu yazın. Eren'le biz Galatasaraylıyız. Siz de yorumlara yazın hangi takımda olduğunuzu, dünyanın en büyük takımını yazın ve onları kalp atacağız.
Bakabilirsek.
Evet.
Ben bakabilirsem.
Ama Galatasaray'a yazmayın. Gerçek takımınızı yazın.
Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Ve maç başladı. Maç golle başladı. Havadan vurdu.
Hemen gol. Mükemmel engelledik arkadaşlar.
İyi kurtardı. Maç şimdi bir bir.
Ya. İyi bir.
Çift gol kullanıldı.
Şu
Yine alt tarafa doğru vurdu. Rakibinin üstüne gel. Sihirbaz topu kaybetti. Top göremediği topu kalesinin içinde buldu.
Hayır. Görmez yaptım topu.
İyi vurursa gol olur.
mükemmel engelledi ya.
Top direği yaladı.
Allah.
Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor.
Oldu ne lan?
Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı.
Lan adamım ben var ya.
Golü üstten arıyor.
Oh my goodness.
Kaleye baktı ve şut çıkarttı. Rakip kaleye yapamadığını çok zevkli bir maç oluyor.
Gol! Mehmet Eren Çimen.
Güzel şut.
Bismillah.
Güzel bir kafa vuruşu.
<laughs> Kesin Feyzi mi lan?
Güzel çıkardı.
Bismillah.
Artık kalan son kırk beş saniye. Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir.
Hadi.
Son anda lan.
Kontrollü oynuyor ve hata yapmak istemiyor.
Sen var ya. Sen bittin lan.
Havadan vuruş.
Sen bittin oğlum.
Şanssız direkten sekiyor.
Oğlum.
Maçta son düzlüğe girildi. Maalesef kendi kalesine gol attı. Ayağının içiyle vurdu.
Çüş lan çüş çüş.
Fırla piç.
Çivi gibi çaktı.
Ne küfür ediyorsun lan?
Yukarıdan gol peşinde. Bu gole şapka çıkar.
Oğlum.
Ben iki dakika ona baksana.
Kafasıyla vurdu.
Sahada gerginlik çıktı. Rakip bayıldı ve amacına ulaştı. Bakalım son saniyeler topu doksana astı.
Yes! Bayıltıp attım lan.
Kaleye baktı ve şut çıkardı.
Kanka
Maçta son anlar. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi.
Şiş lan şiş şiş gol olacaktı bak.
İşte son düdük.
Maç bitti.
Çok gollü bir maçı geride bıraktık.
Altı üç.
Yes!
Taraftar gole doydu.
Kazandım arkadaşlar. Arkadaşlar ama ben hiç şey...
Gıdıklanmıyor.
Evet.
Teyze gel lan buraya, sen öldün.
Çok az. Çevireceğim de. Şunu da iki kat çizgi yapalım arkadaşlar. He. Tamam tamam.
Arkadaşlar reklam bittikten sonra videoyu sonlandırıyoruz.
Hayır. Tabii ki ben bu videoyu
Şaka yaptık. Daha bu çok sürer. Ben böyle
tam yetti be. Hadi gel. otuz bir. Aa, on sekiz seviyelik seviyelim.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı
Sen kaç seviyesin?
Evet.
başlıyor.
Ama ben
Bakalım ilk top kimin olacak?
E şu an iki.
Ceza sahasına doğru.
aha.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Ya!
Yerden bir şut.
İki bir iki bir.
Durum bir sıfır. Üstten gol peşinde.
Gol.
Harika kurtardı. Kendi kalesini yokluyor. Topu direğin dibine doğru gönderiyor.
Bu tutarsa ben gole çevirebilirim.
Direkten döndü. Rakibinin altından gol peşinde. Süper bir gol.
Tam bir sıfırdan çeviriyoruz.
Bunu da kurtardı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Anlaşılan oyuncular süper güçlerinin sonuna.
Aga.
Skor iki bir.
Arkadaşlar sanırım biz çeviriyoruz.
Çift gol geliyor. Çok hareketli bir mücadele. Allah'tan bu gol ikilik değil.
Ben niye yaptım bilmiyorum.
Şimdi topu görmeden oyna. Gol! Yok ettiği topu büyük kafa kullandı ve şimdi saldırıyor. İşte büyük kafa.
Adam ne yaptı?